Ben bunu açmanızı çok istiyorum. Çünkü son derece çarpıcı bir cümle. Rezil olmadan vezir olunmaz diyorsunuz. Ne demek bu?
Anam öyle dedi.
Ne demek bu?
<laughs> Yani inmeden çıkamazsınız. Sıkıntıyı göze almadan başarıya ulaşamazsınız.
Ha.
İnci sancı mahsulüdür. Elleri cebinde çıkılmaz merdiven. Yani bu şu vesileyle söylendi. Yatılı okulda talebeydim. 11 yaşını yeni doldurmuştum. Ayrılık zor geliyordu. Çocuktum, uzaktı. Efendim, anne kucağında, baba ocağında okula gidip gelmek, rahat rahat okumak varken uzak bir yere gidip yatılı okulda çorabımı kendim yıkayarak, efendim, üşüyerek yerine göre, harçlığım bitip pansiyonda boynu bükük kalarak yerine göre zor geldi. Ve 11-12 yaşında dedim ben gitmeyeceğim ana dedim. Burada okuyacağım, burada da var ortaokul dedim. Oğlum rezil olmadan vezir olunmaz dedi. Geleneğin talebesiydi çünkü o. Yani okuma yazma bile bilmez ama yani bana verdiği derse bak. Her zilletin elbette bir izzet var içinde. Seyret Şeyh Kenan'ı ne devlet var içinde. Şeyh Galip üstadım şair bunu böyle formüle etti. Çapına münasip söyledi. Her iniş bir çıkışı hazırlar. Bak Kenan kuyusuna Hazreti Yusuf dibine düştü. Çıkınca sultan oldu. Mısır'a sultan oldu. Her zilletin elbette bir izzet var içinde. Rezil olmadan vezir olunmaz. Aynı şey farklı yani cümlenin maksudu bir ama rivayet muhtelif. O manada söylüyorum. İnci sancı mahsulüdür der eskiler.
Çok güzel bir sözmüş.
İncinin oluşumunu biliyor tabii herkes. Bir tekrar edelim. Denizin dibinde küçük bir canlıdır. Kabuklu bir hayvandır, midyedir, istiridyedir o. Sadef. Nisan yağmuru yağınca deniz dibinden aldığı bir çakıl taşını karnında saklayarak yüzeye çıkar. 4000 metre, 5000 metre derinlikten yüzeydeki Nisan yağmurunu nasılsa haber alır. Çıkar ve bekler. Nisan yağmurundan bir damla alır. Kapanır, denizin dibine iner. Uzun bir sancılı bekleyişle yuttuğu o çakıl taşının verdiği sancıyı gidermek için saldığı bir iç salgıyla, işte ona sadef deriz. İstiridyenin iç kabuğundaki o ipeksi görüntü harika bir şey. İçinde inci zamanla oluşur. Yani inci sancının mahsulüdür. Minicik gövdeme yüklü Kaf Dağı, bir zerreciyim ki arşa gebeyim derken şair Necip Fazıl Kısakürek benzer bir sancıya işaret etmişti. Velhasıl denilmek istenen şudur. Bir başka şaire bırakayım sözü. Mihenden kaçma, ger mahsudi ihvan olmak istersen, dedi Yozgatlı Fenni. Yani sıkıntılardan kaçma. Eğer sen bir güzelliğe, bir kemale kavuşmak istiyorsan. Bak Hazreti Yusuf'a. Kardeşlerinin hıyanetine uğradı, hapse düştü, esir oldu, köle oldu, satıldı, iftiraya uğradı. Ne ızdıraplardan sonra Mısır'a sultan, dillere destan ve Kur'an-ı Kerim sana bunu uzun uzun anlattı. Hikayelerin en güzeli olan, kıssaların en güzeli, Hazreti Peygamber'in ifade tarzıyla ahsenül kasas, kıssaların en güzeli.
Sana ne, hangi dersi veriyor? Çok ders veriyor da biri bu işte. Yani sıkıntıdan kaçarak bir şeye kavuşamazsın
İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zannediyor?
zannediyor.
Kıyamet Suresi. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Haber veriliyor zaten. Yani kutsal kitabımız hayatın incelikleriyle, ayrıntılarıyla gizli hocam.
Elbette, elbet. Kur'an-ı Kerim. Evet, evet, elbet.
Yani tabii okumasını, anlamasını bilirsek eğer.
Evet.
Mesaj çok açık.
Evet, evet.
Öyle çok gizli saklı da değil.
Biz Allah'ın kuluyuz.
Peki bir sıkıntı, arka arkaya sıkıntı yaşayan biri, ah yine mi ben dediğinde ne oluyor? Çok tehlikeli bir cümle değil mi?
Hata etmiş olur. Hata etmiş olur.
Şey doğru mudur?
Saygısızlık etmiş olur. Efendim?
Allah sevdiği kulunu sınar cümlesi doğru mudur?
Elbette.
Yani Allah yarattı herkesi sevmez mi zaten? Yani
İyi sevilir, kötü sevilmez. Yani böyle mavi bulutlar arasından gelen barış elçisi gibi böyle her şeyi sevmeler falan filan manası müphem şeylerdir. İyi sevilir, kötü sevilmez. Efendim, Cenab-ı Hak sevdiği kullarına genellikle başta peygamberler olmak üzere, onların da başında son peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere çok dert bela verdi. Hikmeti hüda, hep ağladılar. Dertler çektiler. İllet, kıllet, zillet, ya fakirlik, ya hastalık, ya itilip kakılma, ya evlat kaybı. Ne acılarla imtihan edildiler. Sevgi büyük olduğu zaman imtihan da büyük oluyor. Demin anlattığım o gayret var ya işte, seven kıskanır. Başkasına gönül vermesin diye ona ızdıraplar tattırılır. Allah'a yönelir. Allah der, başka da bir şey demez. Faydası çoktur yani. Herkese sevildiği kadar gelir. Dert ve belanın çokluğu affın çokluğunu gösterir, günahın çokluğunu değil.
Çok güzel söylediniz. Bir daha <laughs> söyleyin.
Dert ve belanın çokluğu affın çokluğunu gösterir, günahın değil. Çok sevilene çok dert gelir.
Tam onu sormak istiyordum. Hani Allah günahlarının bedelini ödetmek için, yani bir kefaret sebebiyle mi bela acaba?
Bilakis, bilakis, bilakis.
Değil.
O bir zarftır, içindekine bakmak lazımdır. Şaire söyleteyim yine. Bela zımnında rahat olduğun izhar eder halka, felek beyhude harı huşkdan gülber gitar vermez. Belanın sana gönderilen nimetin ambalajı olduğunu şuradan anla ki, hiç sevimli olmayan bir görüntüsü vardır gül fidanının boşken. Çalı, biçimsiz, dikenli, perişan yani. Kesesin gelir yani, o kadar şekilsizdir. Bir de dikenli falan böyle. Dokundun mu bir tarafına batar. Eğer sabredersen o dikenler sana Mayıs ayında güller verdiğinde anlarsın ki bela zannettiğin aslında nimetin habercisiymiş. O bir imtihandı. Her bela bu şekilde bir nimeti haber veren zarftır aslında. Diken gülün habercisidir. Budur.
Arkadan nimet geliyor yani.
Arkadan nimet geliyor, sen onu bekle. Acele etme, <laughs> imtihandasın.
Tamam. İşte soru tam bu noktada, şu soru o zaman sorulması gerekiyor. Geldi bela. Nasıl bir duruş sergileyeceğiz?
Allah, Allah.
Yani soruyorsun her şeyi, ben de mecburen söyleyeceğim tabii.
Söyleyeyim, söyleyeyim.
<laughs> 8. Cumhurbaşkanı merhum Turgut Özal. Çok özel bir adamdı biliyorsunuz. Bu dünyanın ne olduğunu onun şahsında görebilirsin. Unutulmasa o unutulmazdı. Muazzam bir adamdı. Git bugün kabrinde göreceksin yani. Garip. Öyledir. Yani o bile unutulduğuna göre anla ki dünya böyle bir yer. Bel bağlama, bel bağlama yani.
Her şey unutulmuyor muhakkak. Doğru.
Ona sordular. Dediler ki Sayın Cumhurbaşkanım, üç kelime işitiriz böyle sıkça. Şeriat, tarikat, hakikat nedir? Ve beni mi buldunuz soracak dedi. <laughs> Bana biz sorduk efendim işte dediler. E tabi rahleden geçmiş biridir. Haberdardır. Madem sordunuz söyleyeyim dedi. Farz edin ki güzel misalle de anlattı. Beyazıt Camii'nin şadırvanında oturan üç adam abdest alırken bahçeye giren bir zorba keyif için, zevk için bu üçüne birer tokat attı. Ensesine birer tokat attı. Bir gayrı hakkın eski deyişle. Durup dururken yani. Birincisi tokatı yiyince abdeste bir ara verdi, kalktı. Yediği tokat şiddetinde bir tokatla cevap verdi. Bu şeriattır. İkincisi kalkmadı yerinden ama şöyle bir dönüp baktı tebessümle beraber. İtiraz yok, şikayet yok da böyle hep gülerek bir bakıyor. Niye bakıyor? Şundan. Allahu Teala bana bir tokat gönderdi hediye. Hediye baş üstüne. Kiminle gönderdi acaba? Elçi kim? Ona bakıyor. Bu tarikattır. Üçüncüsü dönüp bakmadı bile. Kiminle isterse onunla gönderir, bana ne? Bu da hakikattır. Soran kimsenin tereddütünün gitmediğini görünce, bak dedi sana ikinci bir şey söyleyeceğim. Şeriatta bu senindir, bu benim. Tarikatta hem senindir hem benim. Hakikatta ne senindir ne benim. Bunu da anlamazsan sana söyleyeceğim bir şey yok dedi. Elbette bela gelince aciz olduğumuz için hastalık, herhangi bir sıkıntı, afet, mal kaybı, can kaybı gelince aciziz neticede. Sızlar içimiz, ağlarız belki. Ama bilmeli ki hiç kimse sana Allah'tan daha şefkatli değil. Gönderiyorsa bu senin lehine. <coughs> Bunun sana faydası var çünkü Allah kuluna asla zulmetmez. Ya adalet eder ya ihsan eder. O bir acı ilaçtır. Yüzünü ekşitmeden yutup elhamdülillah demek büyük bir fırsat ve imkandır vesselam.
İzleyici sorusu. Dünya imtihan yeri. Peki herkesin imtihanının mükafat derecesinin farkı nedir diyor.
Elbette herkes için farklı. Herkes için farklı. Herkes çapına göre imtihan edilir, dağına göre duman derler.
Yani kaldıramayacağımızdan fazlasını yüklemiyor.
Vermez zaten.
Yine ayetle sabit.
Vermez tabii. Allah bize çekemeyeceğimiz yükü vermez. Yani bir de bir şey geldiyse, bir sıkıntı geldiyse bilmeli ki şunu unutmamalı, misal hatırlanmalı. Hazreti Mevlana'nın verdiği muazzam bir örnektir Mesnevi Şerif'te. Adam halıyı dövüyordu. Sen de baktın dedin ki galiba bu adam bu halıya kızmış. Hayır. Tozunu silkeliyor. Çünkü saraya serilecek tozlu olmaz. Yani sana gelen dert bela tozunu silkelemek içindir. Cennete gidiyorsun, olmaz böyle kirli paslı.
Kiri pası temizlemek böyle dert belayla olabileceği gibi istiğfarla, tevbeyle de olur. Sen eğer bunu yaparsan istiğfar eder. Yani özür dilemektir istiğfar. Allah'tan özür dilemektir. Temizlersen sopaya gerek kalmaz. Sopayı duvara yaslar halı, halıcı, temizleyici. Buradan ibret al, istiğfar etmen lazım. Allah'a sığınman lazım. Bildiğin bilmediğin hatalar var demek ki. Yine şairin dediği gibi tevbe ya Rabbi hata rahına gittiklerime, bilip ettiklerime, bilmeyip ettiklerime. Rah yol demektir. Hata yoluna gittiklerime tevbe ediyorum ya Rabbi. Bilerek olabilir, bilmeyerek olabilir. İnsanoğlu aciz. Bilip ettiklerime, bilmeyip ettiklerime. İnsanın böyle bir tabiatı var. Sıkıntıya uğramadıkça da kendini düşünmüyor pek. Yani hep lezzet içinde olunca bal yiyen baldan usanır derler ya.
Doğru.
Gaflete düşüyor. Fıtrat böyle genel olarak tabii. Hafif bir bela gelin, bir şey olunca, bir dert uğrayınca aman diyor bir dakika diyorsun ve kendine geliyorsun. O yüzden nimettir. Seni Allah'a yaklaştırır, dua etmeye sevk eder, gözünü yaşartır. Gözyaşı rahmettir.
Hadis-i şeriflerle de aslında haber veriliyor. Yani insanı da çok iyi yarattığını çok iyi tanıyor elbette. Hazreti Peygamber'in sözü, yanlış bilmiyorum umarım, bu dünyada rahat yoktur.
Evet. La rahate fid dünya. Evet, dünyada rahat yoktur. Dünyada rahat yok. İstirahat kabirde. Emeklilik tabutta. <laughs> Evet.
Yani ah bu niye oldu diyenler yanılıyor. Zaten olacak, dünyanın varlık sebebi, tabiatı bu.
Yok, yok, yok. Tabiatı bu. Tabii.
Eşyanın tabiatına aykırı bir şey olmaması.
Niye geldik? Yoksa ne işimiz var? Dert ve bela olmasaydı dünya sofrasının hiç lezzeti olmazdı diyor İmam Rabbani Hazretleri. Dünya sofrasının en tatlı yemeği dert ve musibetlerdir diyor. O sayede kemal bulursun diyor. Lezzet orada diyor. Yani acıdan lezzet almak diye bir şey var. Yani mutlaka hatırlamamız, kavramamız, idrak etmemiz gereken bir şey bu. Yani veren o. Sana tatlı ilaç gördünüz mü siz? İlaç acı olur ya. Yani hastalık nedir bilen o ilacın acılığını bal gibi yutar. İşte o insanın kendini anlaması, o hastalığın ne olduğunu idrak etmesi demektir. Ruhun hastalığının farkına varmazsa insan, kendini bedenden ibaret zannederse nereden bilsin yani o hayvana benzer bir hayat yaşar yani, bilmez.
Tam da modern dünyanın insana vaat ettiği şey değil mi bu?
Tamı tamına işte ya. Hal bu, hal bu yani. Vaziyet bu yani. <laughs> Vaziyet bu. Cenab-ı Hak göz pınarları kuruyan merhamet fukaralarından etmesin.
Amin.
Bunlar büyük fırsatlardır. Hasta olmak guşmali Hazreti İzzet gibi diyor Taşlıcalı Yahya, Kanuni'nin şiiri üzerine yaptığı çalışmada. Hastalık diyor, seven şefkatli babanın evladın kulağını çekmesi gibidir diyor. Nimettir, fırsattır. Böylece kendine gelirsin. Hah dersin.